Hey, ne haber arkadaşlar, ben Alex. Kiminiz beni RX olarak da tanıyorsunuz. Bazılarınız beni RX Gaming adlı kanaldan veya bir sürü oyun ve sporu birleştirdiğimiz yeni kanalımız Video Games kanalından da tanıyor olabilir. Ve işte bugün yaptığımız tam da bu. Fitness aşığıyız ve HyperX ile ortaklık kurduk. Çünkü The Witcher Workout'u yeniden yapacağız. Geralt'ı bir düşünün. Demek istediğim o tam bir baş belası. Şuna bir bakın. Kocaman, süper güçlü. Yaptığı bazı şeyler hakkında düşünmeye sevk ediyor insanı. Onu canavarları yere sererken görüyorsunuz. İki farklı kılıcı var. Biri insanları, biri canavarları öldürmek için. Tabi kılıçlar da hafif sayılmaz. İnanın bana, daha önce kılıç tutmuşluğum var. Epey ağırlar.
Witcher'a bir karakter olarak, bir örnek olarak, özellikle spor salonuna giden bir kişi olarak bakıldığında o ideal birisi. Eğer spor salonunda hibrit bir sporcu olmaya çalışıyorsanız, o kesinlikle antrenmanınızı temel almak isteyeceğiniz biri. Bunu olabildiğince basit hale getirmek için haftada 5 gün hazırladık. 5 günlük bir programımız var. Bu nedenle bu 5 güne PPL antrenmanını sokmaya çalıştık. Çekme, itme hareketlerini, bacak hareketlerini dahil ettik. İtme ve çekme hareketlerinden oluşan bir çeşit süperset ve son gün için bacak hareketleri hazırladık. Ve sonra söylediğimiz gibi her seans bölümlere ayrılacak. Güç odaklı olacak. Çünkü güçlü olmamız gerekiyor. Biraz pilo koyacağız. Böylelikle çevik ve patlamaya hazır olabilelim. Daha önce yaptığımız her şeyi tamamlayacak hareketler olacak. Belki kasları biraz şişirebiliriz. Çünkü gördüğün gibi vücudu gayet iyi. Ve sonra karın egzersiziyle bitireceğiz. Biliyorsun bunlar çok önemli.
Çok fazla dönme hareketi var. Çünkü kılıç sallamak, canavarları etrafa fırlatmak, dönme hareketleri önemli. Yani umarım sonunda ben de etrafa bir canavar fırlatırım.
Evet, pekala. Göreceğiz. Eğer ısınmazsak egzersizlerden beklediğimiz verimi alamayız. Isınmak gerekir. Isınmak tüm kasları çalıştırır. Böylece egzersiz başlayana kadar kaslarımız çoktan çalışmaya başlamış olacak. Harekete geçecekler ve hazır olacaklar. Dış rotasyon hareketi yaparken dirseğimizi sağlam ve vücuda yapışık tutmak gerek. Yani işin çoğunu omzumuzun ön kolumuzun dışarı doğru uzanarak yapmasına izin vermeliyiz. Ve bu ısınmada burada çalıştırmaya çalıştığımız ana kaslar bunlar. Sadece omzumuz ve kürek kemiğini ısıtmaya çalışıyoruz. Çünkü birçok insan itme hareketi yaparken sırtın yapacağı iş miktarını ihmal ediyor. Bu yüzden itmeye başlamadan önce kürek kemiğini, sırttaki rotator cuff'ı ve omzun kendisini ısıtmak çok önemlidir. Dips egzersiziyle ısınmayı sevmemin nedeni iterken çalıştıracağımız tüm kasları işlevsel olarak harekete geçirmesidir. Bu hareket göğüs kaslarımızı, deltoidlerimizi, trisepslerimizi çalıştıracak. İtme ile harekete geçecek her türlü kas bu egzersizle harekete geçirilebilir. Bu yüzden ısınma olarak bunu ben seviyorum. Kendimizi fazla yormayacağız. Sadece 6'ya kadar çıkacağız.
Evet, her set arasında 2 dakikalık ara olan 8 tekrarlı 4 setimiz var. Harika. Evet, uzanalım. 2 dumbbell'ı yukarı itelim. Biri çalışırken diğeri izometrik bir tutuşta olacak. Ve izometrik tutuş kendi içinde stabilite ve güç yaratacak. Ve göreceksiniz ki genel olarak egzersizi standart bir dumbbell pressinden daha çok zor hale getirecek. Bu yüzden size biraz daha The Witcher modu vermeye çalışıyoruz. Hareketlerimizi biraz daha canavar modu haline getirelim. Sadece sıradan düz dumbbell göğüs presi yerine biraz daha sağlam bir şekilde itelim. Hadi hadi hadi. İşte böyle. Sonuncusu. Ve yukarı. Onları her iki tarafa fırlat. Evet, zamanlayıcıyı 2 dakikaya ayarlayalım.
İyi hissediyorum.
O zaman arayı 1,5 dakikaya indireceğim.
Hayır, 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 hayır. Hey, bu güç egzersizi, o 3 dakikaya ihtiyacım var.
İkinci ve son kuvvet egzersizimiz geliyor. Adı Standing Military Press. Bir itme hareketi için gerçekten büyük bir bileşik egzersiz. Şöyle ayakta durarak kendini dengede tutuyorsun. Bir bench'ten destek yok ve evet, sadece itme hareketinde vurgu var. Evet, barımızı aldık. Standart olimpik halter. 20 kilo olacak ve biz 8 tekrarla 2 set yapacağız. Rahat bir pozisyonda durun. Kendinizi stabilize edin. Dizlerinizi hafif yumuşatın. Başınızı kollarınızdan geçirmeye çalışarak olabildiğince yukarı doğru uzatarak itin. Vücudunuzla bar arasında denge oluşturun. Aşağı çekin ve sonra geri itin. Şimdi patlayıcı güce bakıyoruz. Bu karakterleri güçle ittiğimizde gücümüzü daha da toparlıyoruz, değil mi? Bu daha çok patlayıcı güç ve kontrolle ilgili. Tamam mı?
Evet, tamam.
Burada bir kutumuz var. Bunun adı Pillow Box. Evet, eller kutunun kenarında. Güzel. Yavaşça eğileceğiz. Nazik ve kontrollü bir şekilde aşağıya ineceğiz. Sonra yakalayacağız ve sonra tekrar aynısı. Yavaş tempo, inelim.
Uzanalım.
Kollarımızı tamamen kilitleyelim. Kendimizi tutalım. Kontrol edelim ve sonra baştan. Güzel ve yavaş bir iniş. Ve sonra diğer itişte olabildiğince patlayıcı ve güçlü olalım.
Burada baktığımız şey tek kollu bir kablo rotasyonu. Tek kol hareketlerini sevmemin nedeni karakterimizin kılıcını çok tek elle tutması. Eğer bu cümle çok tek el diye bir cümle var mı? Bu yüzden kılıcını tuttuğunda daha çok tek koluyla kontrol ediyor. Bu yüzden onun kılıcını tutuşunu ve tek kolla sallamasını simüle eden bu hareketi seviyorum. Şimdi bu tek kollu crossover'ı, yani kolumuzu bir nevi hafif bükülmüş şekilde tutmalıyız. Böylece dirseğimizi baskıdan koruruz. Ve sonra ön tarafta pektoral bir kablo crossover'ı göğsümüzü iyice sıkarak yapalım. Hareketi hissedelim. Hareketler arasında bir saniye duralım ve güzel tempomuza geri dönelim. Evet, orada tut. Ve bırak. Güzel, iyi.
Harika, süper.
Bir sonraki alıştırmamıza geçelim. Evet, bu bir front raise. Omuzlarımızla aynı hizada kaldıracağız. Bir saniye duracağız ve sonra geri dönerken 3 saniye geçireceğiz. Aynı şekilde yukarı, 2 saniye duraklama ve sonra geri dönerken 3 saniye. Omuzlarımızla aynı hizada güzel ve kontrollü itme. 2 saniye duruş ve sonra kontrollü bir geri dönüş. Burada 12 tekrardan 2 set yapacağız Alex. Çok fazla itme ile trisepslerimizi çalıştırıyoruz. Bu yüzden bu bir triceps egzersizi. Bu eminim şu anda Alex'in dünyadaki en sevdiği egzersiz.
<laughs> Evet, çok severim.
Bunun hakkında biraz bilgilendirme yapmana izin vereceğim çünkü bu senin en sevdiğin.
Nasıl desem, bu hareketler gerçekten hoşuma gidiyor. Çünkü triceps çalıştırmak iyi bir seçenek. Aynı zamanda dirseklere çok fazla baskı da uygulamıyor. Ama daha önemlisi hareket tam bir kılıç çekmeye benziyor. Tıpkı temelde, evet, yani Geralt'ın kılıç çekmesi gibi.
Pekala. Kablo, karın rotasyonları ve yine bir kılıç dövüşü. Çok fazla abdominal rotasyon gerekli olacak. Ve bu hareketle aynı zamanda vücut hareket ediyor. Güzel düz kollar. Kontrol, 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 kontrol. Yine bir dönüş. Güzel ve hızlı. Burada önemli olan şey gerilim altında olan karnımızla etkileşim kurmamız. Kollarımızla koordinasyon içinde çalıştırıyoruz. Belimizi güzelce döndürüyoruz. Abdominaller için en sevdiğim bitiş hareketlerinden biri Hanging Knee Raise. Bunu daha da zorlaştırmak için leg raise de yapabilirsiniz. Güzel kontrollü çekirdek, ayak parmakları yukarı dönük. Dizlerimi karın kasıma doğru çekiyorum ve sonra onları 12'li 3 setin ikisini bitirmek için tamamen aşağıya çekiyorum. Ve sonra onları 12'li 3 setin ilkini bitirmek için tamamen aşağıya çekiyorum.
Evet, antrenman bitti mi?
Evet, bitti.
Birinci gün?
Birinci gün itme.
Evet, iyi hissediyorum. Evet, bence bunun güzel yanı zayıf olduğum şeylerin bazılarını kesinlikle iyi vurgulaması. Biliyorsundur, genelde yapmakta daha rahat hissettiğimiz hareketleri yapmaya daha meyilli oluyoruz. Ki bu da güç meselesi.
Ama bu pilo meselesinden sonra karın üzerinde çalışmam gerektiğini öğrenmem iyi oldu. Bunu geliştirmek lazım. Geralt olmaktan bahsedip duruyoruz ama Geralt bir Witcher ve erkek Witcher'lar olduğu kadar kadın Witcher'lar da var. Ciri bir Witcher mesela. Eğer içinizden biri Ciri olmak isterse siz de takip edebilirsiniz.
Aa, bu iyi bir tavsiye oldu. Evet, iyi bir antrenman. Bundan keyif alırsınız.
Evet, kesinlikle. Ve birinci gün bitti. Açıkçası hala 4 günümüz daha var. Farklı bölümler antrenmanın farklı günlerine değinecek. Bu yüzden bizi izlemeye devam edin.